<coughs> Belender 7 aydır. 7 aydır ne ara 7 olduk yav?
Keyfine takılıyor. Dumbledore abi isyanda.
Abi ben bunu izlemedim ya.
Öğrenciler isyanda. Kadın sikerim Voldemort falan geri gelmeyecek. Büyü öğrenip ne yapacaksınız? 3 kulufu bir elham neyinize yetmiyor diyor. Tabi Harry durur mu? Topluyor öğrencileri. Kaçak köçek, kıyıda köşede büyü öğretiyor. Bak
Ben bunu izlemedim. İzleyeyim mi? Şahin Bey izleyeyim mi?
Abi nasıl istiyorsan yayın senin yayının. Bak nasıl anlık bir şey oynadım.
Eyvallah abi. Ya bunun farkında olman için söyledim de abi.
Abi bence izleme abi.
Hayır benim yayınım abi.
Tamam benim yayına geçiyoruz. Tamam abi. Umurumda değil abi kimin yayınıysa bu.
Hostluyorum o zaman abi.
Hadi açıyorum abi kendimi.
Arkadaşlar Harry Potter izlemeyenler varsa ya da niye kapatsın ki, izlemeyenlerse izlesin artık yani. Çüş. Bu saate kadar Harry Potter izlemeyen varsa şu an bunu izlesin de anlasın abi yani. Çüş derim yani. Harry Potter'da izlersin ya derim.
Bunu falan. Neyse.
Ne abi buradan da mı duyar kasacaksın abi?
Boş ver abi hadi izleyelim ya. Ya dostum diyor ya. Allah Allah. Dur bir dakika.
dertli, seksi, Hayri. Sorma bana Dumbledore ne yerim ne içerim, 5 filmdir ergenim, doldu testislerim temalı bu yapımda Hayri abimize bir tık daha upgrade gelmiş, gözlükleri bir numara büyümüş, hala piç, hala yalnız, hala mal muamelesi görüyor ama mağrur bir delikanlı. Okula gitmeden önce emiklenmekten kıl payı kurtulur ama bir bakar ki kuzen emiklenmiş, iliğini kurutmuşlar, mal olmuş. Abicim aşığım diyorum. O ruh emici benim olacak. Emik emik emsin benim, malımı mülkümü vereyim. Kafalar taşacak şekilde eve gidince Hayri'ye bir mektup gelir. Sevgili Harry, duyduk ki dışarıda expecto patronun baba yorgunun büyüsü yapıyormuşsun. Yasak değil mi gerizekalı? Mahkemeye çıkacaksın. Okula da bu sene gelmiyorsun. Tabii hikayemiz böyle başlasa da Harry'nin okula gitmemesi demek çöle kar yağması demek. Kaçarı yok, gidecek o okula. Mümkün mü la? Film biter amına koyayım. Ergenlikten kısmen çıkarak bıyıkları telleyen Hayri, saz arkadaşları eşliğinde süpürgeleri apış aralarına sokup hede diye giderler. Ne güzel ya. Bu büyünün adı ne? Tokiyanus. Harry içeri girince her zamanki gibi göte geleceği bir hava hakimdir.
Tokiyanus.
Bir olay olacak. Ama Harry'e bunu göya söylemeyecekler, saklayacaklar. Neden? Çünkü o daha çocuk. Amına koyayım uşağın 5 filmdir başına gelenler Arda Turan'ın başına gelmedi. <laughs> Ama tabi bu saklama olayı da aşağı yukarı şöyle oluyor. Kapıyı kapatmayın da Harry olayın başını duysun sonunu duyamasın amına koyayım. <laughs> Meraktan gebersin piç. Aa Harry duyma sonunu dur. Tabi Harry ve saz arkadaşları yerin kulağı vardır diyerek dinleme çalışıyor. Ama yok, öğrenemiyorlar. Neden?
Sizin kulağınızı sikerim. Neymiş? Burası Zümrüdü Anka yoldaşlığıymış. Ne zaman götelek bir olay olsa toplanın Zümrüdü Anka. Rahat olun bizde Zümrüdü Anka şeklinde atarlı giderli bir grupmuş. Harry'nin de göte geleceğini bildikleri için kendisine bir bok söylemiyorlar. Ya sanki var ya benim başıma bir şey gelecekmiş gibi bakıyorsunuz. Ne alakası var, basın mı uydurması? Burunsuz seni soluksuz sikecek. Hani burnu yok ya. Hani soluksuz ya. Rakip hani. Volde. İnce, anladın mı? Sirius, Zümrüdü Anka yoldaşlığı Harry'e bunu anlatmamalı. Bu yüzük kardeşliği gibi bir şey mi ya? Harry abileriyle beraber yolda sokakta büyü yaptığı için mahkemeye çıkmak üzere gider. Sen nasıl bir gerizekalısın oğlum? Vatandaşın içinde neden büyü yapıyorsun? Efendim ben... Sus, cevap verme. Bir de konuşuyor piç. Bir büyü biliyorsun, her filmde onu kullanıyorsun amına koyayım. Hakim Bey aslında olay... Oğlum büyü yapmadın mı? Expecto demedin mi? Patronum demedin mi? Ruh emici varmış da burunsuz geri dönmüş de ne anlatıyorsun amına koyayım ya? Gaza oturtun bunu. Ne gülüyorsun lan? Duvardaki adalet yazısına. Laflara bak kapçık.
<laughs> Dumbledore'un girişi ya.
Sen eskiden öyle çok konuşan bir kardeş değildin. Bakıyorum da şimdi biraz geveze olmuşsun. Öyleyse konuş onlara. Harry Potter emaneti olan bu şehri Hogwarts'ı geri alacakmış de. De onlara, tamam mı? Arkasında Dumbledore var de. Dayı. Harry abimiz olaydan sıyrılmış bir şekilde önünde adaleti, arkasında Dumbledore ile emin adımlarla Hogwarts <coughs> İmam Hatip'e giderken neyse Allah'tan üstümde çakı var.
Reis.
Neyse çektim çakıyı, atladım hipogrifin üstüne, karnına seri tak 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 tak. La siktir git. Her film Rowling mi yolluyor sen amına koyayım? Sevgili öğrenciler, Deveyi Diken'in, <laughs> Cadıyı Siken'in okulu Hogwarts Hatip Lisesi yeni sezonda başlıyor. Yine farklı maceralara atılacakları tiplerinden akan karakterlerimiz okuldaki farklı havayı hemen solurlar. Suratına bok atsan yapışmaz ablamız bakanlık tarafından okula atanmış. Her gün yeni bir sistem getirerek eğitimin içinden geçmiş.
Ay tilt oldum burada harbiden şunun suratına.
4 artı 4 artı 4 olmadı, 4 artı 3 artı 1 olmadı, 3 artı 5 artı 2 olmadı, bir defansif orta saha alalım bu iş çözülecek şeklinde herkesi mal etmiştir.
Aynen az daha Gandalf diyordum amına koyayım.
Ablamız o kadar kıl, o kadar evde kalmış, o kadar menopoz bir kadın ki dersinden kalanın mabadından kan alırım bile diyebiliyor. Kal bu gece, kal bu gece, Hermione vermeyecek ki Harry'e. Kal bu gece, aman kal bu gece. 5 film.
Peki bütün seri bunu bekleyen var mıydı? Hermione'nin Harry'e vermesini. Ben bekliyordum abi.
Üzüldüm yani o Ginger'a verdi diye. Bütün seriyi bekledim ya.
Filmdir uçuyorum bu kalede ama. Çirkef karı okula zulüm oldu. Tek başına iktidar şeyinin keyfine takılıyor. Dumbledore abi isyanda. Öğrenciler isyanda. Kadın sikerim Voldemort falan geri gelmeyecek. Büyü öğrenip ne yapacaksınız? Üç kulufu bir elham neyinize yetmiyor diyor. Tabi Harry durur mu? Topluyor öğrencileri. Kaçak köçek, kıyıda köşede büyü öğretiyor. Bakın şimdi gençler. Size işin sırrını anlatıyorum.
<laughs>
Bir büyücüyü sabah görürsem önemsemem. Aynı büyücüyü öğlen görürsem tesadüf der geçerim. Ama akşam da görürsem hiç düşünmem, Dumbledore'a söylerim. Tabi büyü ayağı göt ayağı. Ateş kadehinde götüremediği hatunu aynen asayı narince savur falan şeklinde yazarken
Siktir ya. Harbiden ya. Gerçekten şu kadını da tavlama şekli şu olmamalı ya. Hay dönüp dolaşıp gel. Dur bir dakika göstereyim. Öyle değil. Şöyle. <laughs> Elini tutmaca falan.
herkes öldürür sevdiğini. Kimi bir büyüyle, kimi öpücükle, kimi de müfettişe ispiyonlarkene.
Öf.
Merhabet sahibi mürver asa kullanır. Çünkü mürver asa ile ölen çabuk soğur.
Aga sevgilisi ölüyor onun harbiden.
Harry, sakın bir şey daha
Ama bak sevgilisi ölüyor onun, depresyonda kız.
Abi izlemedim ama ben.
Bak Şahin, depresyonda olan bir kız. En kolay tavlanabilecek kız. O kadar o kadar doğru bir yerde, o kadar doğru bir yerde Harry abimiz hamle yapmış ki helal olsun abi.
Sen nasıl bir adamsın ya? Sen var ya, ayıp be. Sen buna bir de doğru mu diyorsun abi, kızın duygularıyla oynamayı?
Hayır, çok doğru bir yerde hamle yapmış. Olay doğru olmayabilir.
Hayır, hiç doğru yerde değil.
Hayır, olay doğru olmayabilir abi.
Yanlış yani.
Ama hamle doğru.
Abi gardını bırakmış birine
Hamle doğru abi bak. Yanlış da olsa hamle doğru. Etik olarak yanlış da olsa hamle doğru.
söyleme. Çünkü inanırım.
Var mı sevgilisinden yeni ayrılan kızlar chatte?
ne yapacaksın abi? Hayırdır? Ne mi
<laughs>
Müdürüm gördüğünüz gibi okulda teşkilatlanıp gizli gizli ecinli büyüleri yapıyorlar.
deneyeceksin kızlar? Nasıl bir soruydu bu? Şimdi yanında büyük ihtimal gelecek diyenlerden ben de var böyle bir şey.
Bu durumu bakanlığa bildireceğim.
Neyse abi ya, tamam izleyelim.
Her şeyi bilmene gerek yok kadın.
Ehli beyt ya.
Haddini bil yeter. Dünya bir gündür, o da bugündür. Kim dut ağacıysa o sallanır. Kaç amına koyayım kaç.
<laughs>
Kurtlar Vadisi izlemiş. Yapım boyunca üşenmedik saydık diyeceğim, üşendik amına koyayım. Ama o kadar çok göz kırpma var ki sanırsın oyuncuların hepsi birbirine yazıyor. Tabi kanunlar o kadar sertleşiyor ki ablamız kızlarla erkekler 20 santimden fazla yaklaşmasın falan demeye başlıyor. Muhtemelen ablayı 40 senedir kimse gondiklemediği için kimse de kimseyi gondikleyemez demeye çalışıyor. Bu ne ya?
Kardeşim sulak yerde büyüdü o. Hagrid dev bu. Mastürbasyon yapsa tsunami olur. <laughs> Bilmiyor. Nesi? Bilmiyor, tamam şey yapmayın işte. Harry ve götü bitten başı beladan kurtulmayan saz arkadaşları menopoz karının odasına girip kurcaladığı sırada ne yapıyorsunuz siz bakayım? Beni silksen sana Dumble'ın yerini söylemem. Ben biliyorum yerini. Dumble'ın mı? Hayır. Ama gizli silahı varmış. FETÖ'cüymüş Dumbledore. <laughs> Nerede, çabuk gösterin. Buradaydı ama. Aa, at adamlar. Defolun buradan. Bakanlıkta çalışıyorum ben. Sana bundan sonra kelebeğim diyeceğim. Neden? Kelebekler at yarrahlarına konarmış. <laughs> Yaraklara geldi. Kendi kehanetini bulan Harry bencil bir köpek olduğu için ayakları götlerine vura vura kaçıyorlar. Tabi o sırada milletin kehanetlerinin ağzına sıçıyorlar. Koşun koşun koşun.
Kaçın lan.
Ay.
Kapı var şurada.
Ananı.
Bacını.
Kitabını. Kehanetini. <laughs> Hayri abimiz sonuç olarak bir seçim yapmak zorunda kalır. Ya küreyi bana verirsin ya da arkadaşların ölür Harry. Hayri ver şu küreyi amına koy. Sirius öldürülünce üzülen Harry alayınızın içinden geçeceğim diyerek gelir, fakat adını 3 kere söyleyince gelen abi gelerek Polat Dumbledore'la vs attıktan sonra
Polat Dumbledore.
Seni ikinci bölümde bulacağım oğlum.
diyerek ana Volde gider. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım yadigarlara. Kısacası gakkuk ettiler, dönmez o puş dediler. Yalvardım yakardım, bana götleriyle güldüler. Gün geçti gece geçti, döndü tipini siktiğim, hani gelmezdi ulan ibneler temalı bu yapım bizim için
Filmdir.
filmdir.
Çok iyi.
Genelde böyle durumlarda filmlerde seni seviyorum falan diyorlar.
Ya bu hileyi izleyeceğim.
Bu öyle bir film değil.
Bir zaman olmadı ya. Bir ara başlamam lazım. İzleyen var mı? Güzel mi? Hile. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Atıyorum chat'e. Şöyle buyurun. Destek vermek isterseniz eğer.